Herkese merhaba, derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Başlamadan hemen önce kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok ama çok seviniriz. Bugün masamızda sizin de bize sağladığınız notlar var. Türkiye'nin teknoloji devi Vestel Elektronik.
Oldukça hareketli bir hisse, evet.
Hem de nasıl? Elimizdeki verilere göre hisse senedi çok kritik bir dönemeçte görünüyor. Peki bu bir alım fırsatı mı yoksa yani kaçınılması gereken bir risk mi?
İşte bütün mesele bu.
Bu kısa sohbette teknik göstergeleri ve temel hikayeyi bir araya getirip sizin için bir yol haritası çıkarmaya çalışacağız. Şimdi benim ilk dikkatimi çeken şeye bakıyorum. Elimdeki verilere göre hisse sanki dip seviyelerde gibi.
Hangi göstergeler mesela?
RSI 36.86, CCI eksi 64.61. Yani bu rakamlar hissenin aşırı satıldığını ve bir tepki vermeye hazırlandığını gösteriyor olabilir, ne dersin? Tam bir fırsat gibi durmuyor mu?
Rakamlar doğru. Hisse üzerinde gerçekten ciddi bir satış baskısı olmuş. Bu net.
Evet.
Ancak bu durum düşüşün bittiği anlamına gelmeyebilir. İşte o kısım biraz tehlikeli.
Nasıl yani?
Unutmayalım, 30 lira seviyesi var. Bu hem psikolojik hem de teknik olarak çok önemli bir destek.
Kale gibi yani.
Aynen öyle, bir kale. Eğer bu seviyenin altına inerse, kaynaklarda da belirtildiği gibi ayı piyasası senaryosu konuşulmaya başlanır.
O zaman işler kötü.
O zaman işler epey kötüleşir.
Ama hissenin geçmişine baktığımızda bu RSI seviyelerinden genelde güzel tepkiler verdiğini de görüyoruz. Artı bir de şu var, Avrupa pazarındaki daralma endişelerine rağmen Vestel'in marka gücü var, togg ortaklığı var, batarya yatırımları gibi geleceğe dönük çok sağlam hikayeleri var.
Doğru.
Bunlar hisseyi ayakta tutmaz mı?
Hikayeler elbette önemli, hem de çok önemli ve uzun vade için kesinlikle umut veriyor. Buna bir itirazım yok.
Ama
Ama piyasa kısa vadede gerçeklere odaklı. Yani şu an olan bitene bakar.
anladım.
Avrupa'daki daralma ihracatçı bir dev için öyle göz ardı edilecek bir risk değil.
Peki yatırımcı ne yapmalı bu durumda?
Yatırımcının şu an en mantıklı stratejisi bekle ve gör olmalı.
Yani acele etmesin diyorsun.
Kesinlikle hacimli, böyle ikna edici bir yeşil mum görmeden pozisyon açmak acelecilik olabilir.
Bu arada bu analizler hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli.
Risk almayı sevenler içinse tek bir kural var. Mutlaka stop loss, yani zarar durdurma seviyesini belirlemek.
Evet, bu çok önemli.
Yoksa o güzel hikayeler bir anda hüzünlü bir anıya dönüşebilir.
Kısacası önümüzde teknik olarak dip sinyalleri üreten ama aynı zamanda piyasa riskleriyle de karşı karşıya olan bir hisse var.
Tam olarak bu.
Temel hikayesi ise sağlam, bu da uzun vade için iştah kabartıcı tabii.
Aynen öyle. Özetle sabır ve teyit aramakta büyük fayda var.
Kilit nokta ne peki?
30 lira seviyesi. Her şeyin rengini belli edecek kilit nokta orası gibi duruyor.
Anlaşıldı.
Peki, tüm bu veriler ışığında size şu soruyu bırakalım. Vestel'in bu durumu Dipten dönüş için tarihi bir fırsat mı yoksa düşüşün devam edeceğinin bir işareti mi?
Düşüncelerinizi yorumlarda gerçekten merakla bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.